Mitçi gazeteciler konusu geçen haftadan beri tartışılan bir konu. Hatırlayacaksınız geçen haftaki yayında da kısmen de olsa temas etmiştik ama hafta içerisinde bu biraz daha köpürdü açıkçası. Özellikle Lube Ayar'ın yazmış olduğu Mehmet Eymür'le ilgili hatıralarından dolayı yazmış olduğu, arkasından Fatih Altaylı'nın onu işten çıkarması, Fatih Altaylı'nın da hakkında bir MİT raporunun olması ve MİT'e çalışıyor olmasıyla iyice alevlendi. Ama daha sonra yapılan yayınlarda MİTçi gazetecilerle ilgili olarak ifşaatlar başladı. Evet, Metin Yıkar, TR724'te de bu konuda yayınlar yapıldı ama senden başlayalım. Buyur.
Bu gazetecilerin içinde MİT'ten ya da istihbarata çalışanların olduğu bugünkü bir durum değil. Geçmişten bu yana belki yakın tarihimizin çoğunda olan bir şeyle karşı karşıyayız. Provokatif eylemler, devletin, derin devlet dediğimiz yapının kendi istekleri doğrultusunda medyayı kullanma çabaları geçmişten bu yana vardı. Bunu Ankara'da zaten, Ankara'ya da derler Bizans diye. Ankara'da herkes bunu bilir. İstanbul'da, Ankara'da mutlaka çok yerde var. Fakat derin devletin gazeteciler üzerinden içeriye elemanlar soktuğu bilinen bir gerçektir. Belki birazdan konuşuruz. Kulüp dizisini belki seyredenler vardır. 1950'lerde Türkiye'de yaşananlardan bahsediyordu. O zamanlarda insanlar nasıl provoke ettikleri ve gazetelerin medyanın içine girmiş derin devlet mensupları üzerinden insanlar nasıl provoke edildiğini belki ilerleyen dakikalarda konuşuruz. Fakat bugüne geldiğimizde, bugün artık şu anda Milli İstihbarat Teşkilatı'nın neredeyse Türkiye'deki bütün medyayı yönettiğini söyleyebiliriz. Yani bütün o kerli ferli gazetelerin başlarındaki ve televizyonların başındaki genel yayın yönetmeni diye gözüken isimlerin hepsinin aslında birebir MİT'e çalışan eleman olup olduğunu söylemek güç olsa bile MİT'in kontrolünde çalıştıklarını bugün itibariyle söyleyebiliriz. AKP kendisine muhalif olacak, pardon, araya mı giriyordunuz?
Yok, devam et.
Duyma.
Bir cümle söyleyeceğim.
AKP kendisine muhalif olabilecek bazı gazete ve televizyonları kendine göre bertaraf ettikten sonra istihbarat teşkilatının üzerinden yapılacak bütün haberleri yazılacak bütün köşe yazarlarını organize edecek kadar artık MİT'i devreye sokmuş durumdadır. Şu anda bunu kanıtlayamam ama bilmemiz gereken bir şey var ki MİT kendi merkezinde kurduğu bir oda üzerinden Türkiye'deki gazetelerin çıkacak manşetlerinden televizyon kanallarının öne çıkaracağı haberlere kadar pek çok şeyi organize ediyor diyebiliriz buna. Bunun için kullandığı isimler elbette ki vardır. Fakat genel yayın yönetmenlerine direkt ulaştıklarını ve hangi manşetleri, hangi başlıkları atacaklarını söyleyebiliriz. Yani genel yayın yönetmenlerinin genel yayın yönetmeni Hakan Fidan diyebiliriz bence.
Peki sana özel bir soru sorayım. Yani sen sonuçta Samanyolu Haber'in uzun yıllar boyunca yayın yönetmenliğini yaptın. Mesela sana ya da işte şu anda Allah tez zamanda özgürlüğüne kavuştursun Hidayet abiye bu konuda bir baskı geldi mi? Bir talimat geldi mi?
Samanyolu yayın grubu kendi özgür dünyasında yayın yapan, şu anda böyle kendine özgür özgür diyen insanların hepsini katlasanız, üst üste koysanız ve ona çarpsanız hepsinden çok daha fazla özgür yapan kanalıydı. Hidayet Karaca Samanyolu yayın grubunun başında, ben de Samanyolu Haber Televizyon'daydım ve hiç kimsenin baskısı, etkisi ve yönlendirmesi olmadan yayın yapıyorduk. Hatta şimdi size belki burada ilk defa anlatacağım bir hatıramızı anlatmak isterim. Biliyorsun böyle seçimler öncesinde genellikle iktidar partilerinin, muhalefetin yaptığı mitingler televizyonlardan canlı yayınlarda yayınlanır. İşte Anadolu'nun değişik yerlerde, ilçelerde meydanlara çıkarlar, başbakanlar, muhalefet liderleri, muhalefet liderleri çıkarlar ve konuşmalar yaparlar. O konuşmaları ajanslar üzerinden televizyonlara geçer. Onlar da televizyonlar istediklerini yayınlarlar, istediklerini yayınlamazlar. O zamanlar AKP böyle 2014-13 zamanlarında seçimler öncesinde yine böyle yayınlar yapılıyor. Ajanslar üzerinden görüntüleri televizyonlara geçiyorlar. Televizyonlar istediklerini yayınlıyor, istemediklerini yayınlamıyor. AKP kendi içinde bir sistem kurmuş. Bu sistemde CNN Türk'ten Samanyolu Haber'e, NTV'den Habertürk'e, Bugün TV'den, o zamanlar Sky 360 vardı, şimdi hala var mı bilmiyorum, gibi haber kanallarını tek tek takip ediyorlar ve diyorlar ki hangisi kaç dakika yayınladı? Bunun raporladıklarını kendileri bize söyledikleri için söylüyorum. Diyor ki CNN Türk bizim bugünkü mitinglerimiz 26 dakika, Samanyolu Haber 13 dakika, Bugün TV 15 dakika, NTV 86 dakika falan böyle yayınladı diyor. Sonra bizi aradılar AKP merkezinde. O zamanlar işte basına bakan, sonra da Anadolu Ajansı'nın başına geçen isim. İşte bizi çok az yayınlıyorsun, niye böyle yapıyorsunuz? Size mi soracaktık diye bir cevap verdik. Sonra işte beyefendi herkese bakıyor kaç dakika yayınladı, niye biz bu kadar yayınlamadılar falan, hatırlarsınız böyle gazetelere de müdahale ediyordu ya başlıklara kadar, televizyonlara.
Evet, evet.
Dedik ki biz istediğimiz kadar yayınlayabiliriz, arkadaşlarımız kendi yayın akışları içinde ne kadar yayınlıyorlarsa yayınlıyorlar dendi onlara. Sonra aradan belki bir gün daha geçti. Yine biz kendi yayın akışımız içinde yayınladık. Bir kez daha telefon geldi. Sonra onlara ağzının payı verilerek bir daha bizi bu konuyla alakalı aramayın. Sizin müdahalenize, sizin söylediklerinize göre yayın saatimizi ayıracak değiliz dendi. Aslında AKP ve çevresinin içinde zaten bütün televizyonları ve bütün medyayı kontrol etme duygusu, hissi ta işte 2010'ların başından bu yana zaten vardı ve bu şekilde baskı yapa yapa gidiyorlardı. Sonrasında bütün kozlar ellerine geçtikten sonra böyle telefonla yapmak artık onlara için zor olmuş olabilir. O Gazetelerin, televizyonların sahipleri
Adam atadılar bu sefer.
istedikleri isimleri attırıp onların yerine gelen yayın yönetmenlerini koydular.
Evet.
Fakat şundan artık emin olabilirsiniz. Bugün itibariyle herhangi bir televizyonun ya da gazetenin genel yayın yönetmeni kendi kafasına göre özellikle siyaseti ilgilendiren konularda manşet atması mümkün değil. Bir tek merkezden herkese doğru yayılan bir bugünkü işleyeceğimiz konu budur açıklaması var. Bu çerçevede NTV'den CNN Türkiye, Ahmet Hakan'ından bilmem Milliyet Gazetesi'ni kim yönetiyorsa şimdi ona kadar hepsine tek tek gidiyor ve onlar kendi belki kelimelerini, cümlelerini değiştirerek bunu yapmak durumundalar. Dolayısıyla şu anda Fahrettin Altun'un başkanlığında olduğu MİT'le beraber çalışan ekip, İletişim Başkanlığı bütün gazete ve televizyonları yöneterek aslında bir diktatöryel yönetimde gazete ve televizyonların yönetilmesi gibi Türkiye'yi şu anda yönetiyorlar. Bütün bunlara rağmen onun dışında da muhabirlerden işte gazetelerin bazı köşelerindeki yerlere kadar istihbarat elemanlarının şimdi cirit attığını, oralarda dolaştığını söylemek o kadar hayal ürünü bir şey olmaz.
Hı. Evet. Peki.
Zaten işte bugünkü bildiğimiz o gazetelerin, televizyonların o kapatılma süreci de bu yönetememe meselesiydi. Yönetemediklerini bir şekilde bertaraf ettiler siyasi güçleriyle. Şimdi toplumu yönlendirme konusunda ne kadar başarılı olduğu, aslında Fuat bilir. Fuat bu kadar yaptıkları yayınlarla başarılı olabiliyorlar mı? Toplumu yönetebiliyorlar mı istedikleri gibi?
Evet. Fuat'a sözü verebiliriz. Fuat buyur.
Ben bayağı takip ediyorum onları sosyal medyadan, Clubhouse'dan, onların odalarını dinlemeye çalışıyorum. Oraya gazeteciler de geliyor, milletvekilleri de geliyor. İşin açığı yapamadıklarını, algı oluşturamadıklarını, etkili olamadıklarını kendileri itiraf ediyor ve bu konuda bazen teşkilatları suçluyorlar, bazen medyayı suçluyorlar. Kendi aralarında da böyle bir çatışmaya girilmiş durumda. Şimdi bu konuyla ilgili eskiden Türkiye'de zaman değişse de bazı hastalıklar, virüslerin etkileri farklı farklı şekillerde ortaya çıkıyor. Dün MİTçi olan gazeteciler kendilerini gizleme ihtiyacı duyarken bugünün farkı ise MİTçi olmayan gazetecilerin kendilerini izleme ihtiyacı duyması. Yani dün MİTçi olmak ayıp bir şeyken bugün MİT'e çalışmamak ayıp bir şey olarak addediliyor. Türkiye'deki nereden nereye geldiğinin bence en net temsili bu. Bugün eğer devlet adına konuşmuyorsanız ya da devletin söylemleri üzerinden konuşmuyorsanız siz bir hainsiniz ya da fitne çıkaran bir adamsınız. Şimdi MİTçi gazeteciler mevzusunda ben bu kavramın biraz irdelenmesi gerektiğine inanıyorum. MİTçi gazeteciler demek ne demek? Şimdi MİT normalde Türkiye'nin yani Milli İstihbarat Teşkilatı. Doğru mu? Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde bakanlıklarının önünde milli ibaresi olan iki tane kurum var. Biri Milli Eğitim, birisi Milli İstihbarat Teşkilatı.
Hı hı.
Yani millilik vurgusunun yapıldığı iki tane kurum var.
Yo, Milli Savunma Bakanlığı da var.
Peki normal bir üç oldu. Şimdi normalde MİT eğer devlet adına çalışıyorsa, yani devletin faydasına, devletin yararına bir kurumsa, normal mantık şunu gerektirir. Bu kurum için bir gazetecinin bu kurumun faydasına çalışmasında ne behis var? Burada nasıl bir problem olabilir? Sonuçta vatana, millete hizmet etmekse amaç ve eğer başında milli olan bir kuruma hizmet ediyorsan, yani siz şunu diyor musunuz? Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan gazeteciler. Abes kaçmıyor. Milli Savunma Bakanlığı adına çalışan gazeteciler. Bu da ama MİT gazetecileri dediğiniz zaman böyle bir algı var. Bunun temel sebebi bence şu. MİT homojen bir yapı değil. MİT dediğimiz şey biraz önce değindiğimiz devletin içindeki kliklerin savaşının olduğu, herkesin kendi kliğini, yani Çeçenler bir grup orada, İslamcılar bir grup orada, Atatürkçüler bir grup orada, ulusalcılar bir grup orada ve MİT'in içinde bir hakimiyet kurmaya ve bunun üzerinden operasyonlar yapmaya çalışan bir kuruluş haline geldiği için MİTçi gazeteci dediğin zaman şunu da soruyorsunuz. Hangi kliğin gazetecisi? Yani MİT adına çalışıyor ama hangi klik adına çalışıyor? Çünkü MİT de homojen bir yapıda değil. Peki buradaki problem aslında MİTçi gazetecilikten önce biz gazeteciliğin ne olduğunu ve gazeteciliğin ne olmaması gerektiğini konuşmamız gerekiyor. Gazeteci dediğimiz insan kimseden emir almayacak, fikrini söyleyecek ve gazeteciliğin temel esprisi şudur.
Evet.
Halk adına çalışır. Kamuyu görev bilgilendirme adına çalışır. Yani herhangi bir hukuksuzluk varsa, yasa dışı bir şey varsa, işte kaçakçılık varsa gazeteciliğin asıl amacı bu işi ortaya çıkararak halkın bilgisine sunma ve halkın haber alma özgürlüğünü sağlamadır.
Hı hı.
Fakat gazeteciliğin başına parti gazeteciliği, cemaat gazeteciliği, MİT gazeteciliği farklı sıfatlar koyduğunuz zaman o zaman sizin burada konuştuğunuz şey gazetecilik olmaz. Bunun adı tetikçilik olur. Bu eskiden beri vardı, bugün de devam ediyor. Peki niye önemli gazeteciliğin? Bir gazeteci niye gidip MİT'e engaj olur? Ya da bir MİT neden medya ile uğraşır? Çünkü medya dediğiniz şey halkın algılarını ve tercihlerini belirleyen en temel unsurdur. Yani medya üzerinden siz halka bir şey inandırabilirsiniz ya da medya üzerinden halkı birilerine düşman ilan edebilirsiniz.
Bu noktada bence mitçi gazeteciler dediğiniz zaman gazeteciliğe bir hakaret gibi algılanıyor. Gazeteci değil bu insanlar. Mitçi tetikçiler ya da devletin tetikçileri ibaresinin daha sağlam ve daha doğru bir ibare olduğunu, daha kavram olduğunu düşünüyorum. Bu eskiden de bu vardı, bugün de var, yarın da eğer bu zihniyet değişmezse olmaya devam edecektir.
Hı hı.
Onun için ben bunların hiçbirine gazeteci demiyorum. MİT'in tetikçisi, devletin tetikçisi, devleti halka karşı koruyan, yani halkı devlete karşı koruyan değil, bilgiyi halka veren değil, halkın devletin yaptıkları ile ilgili ne kadar şey öğrenmesine karar verip ona göre hareket eden tetikçilerdir bunlar. Bu dün de vardı, bugün de vardı.
Evet.
İnşallah olmaz diyelim bundan sonrası.
İnşallah.
Bir de sadece bunları muhabirler, yayın yönetmenleri falan diye sınırlamayalım. Köşe yazarlarını hatırlıyor musunuz? O gezi olaylarında mıydı? Hepsi tek manşetle köşe yazılarına çıkmışlardı. Hatırlıyor musunuz? Hepsi. Bir akşam hepsinin evine demek ki talimat geldi.
Hı hı.
Yarınki yazınızın başlığı bu. Sözde Özgür köşesini yazıyor. Ben burada istediğimi yazarım.
Evet.
Baksan sorsan böyle esip gürlerler. Ama hepsi aynı manşet başlıkla çıkmışlardı.
Bir de sadece onlar da değil, yani o dönemde değil, özellikle Genelkurmay'ın istihbarat verdiği, bilgi verdiği, angaje olmuş olan gazeteciler vardı. Köşe yazarları vardı, yayın yönetmenleri vardı.
Şeker pancarı fabrikalarını özelleştirme ile devlet özelleşmiyor arkadaşlar. Yani siz kitleri, kamu iktisadi teşebbüslerini falan da özelleştirebilirsiniz ama devlet öyle özelleşmiyor. Ne demek istiyorum? Althusser devletin ideolojik aygıtlarını sayarken medya da bunlardan bir tanesidir. Devlet medyayı bir ideolojik aygıt olarak kullanır. Eğitimi kullandığı gibi, ekonomiyi kullandığı gibi, doları kullandığı gibi bazen. Bazen yargıyı kullandığı gibi medyayı da kullandı, kullanır, kullanacak. Çünkü devletin yapısı, özellikle de ulus devletin yapısı bunu gerektirir. Şimdi ne deniyordu medyaya hatırlayın? Dördüncü kuvvet deniyordu. Yasama, yürütme, yargı, medya. Dördüncü kuvvet olarak onu oraya yerleştirmişlerdi. Şimdi bence mitçi gazeteciler çok başarılı. Neden? Çünkü mitçi gazete, mesela Sedat Peker bugün bu görevi pekala görüyor. Adam bir video yapıyor, 18 milyon seyrediliyor. Toplamda baktığınızda 150-200 milyon seyredilmiş bütün videoları. Gayet başarılı. Yani bugün siz bilginin nereden geleceğini, toplumu yönlendirmenin, yönetmenin, manaj etmenin nasıl olacağını kestiremiyorsunuz.
Bilgiyi verirsiniz birilerine, onlar da sizin adınıza kullanır ve devlet oradan başka üzerine kurduğu, o eylemin, o söylemin üzerine kurduğu oyununu gayet güzel bir şekilde uygular. Ve bugün artık hani gelişen teknoloji, çağın gerektirdiği insanların gözünü açmış artık. Open mind olmuşlar, zihinler açık. Artık insanlar yemiyor. Dolayısıyla daha sistemli, daha geriye doğru çekilerek, daha secret alana, gizli yerlere girerek bu işler yapılıyor. Artık o eski şeyler, hani geçen bir programda da dile gelmişti. Eskiden olduğu gibi olmuyor yani bu işler. Şimdikileri daha ustaca yapılıyor ve daha perde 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 gerisinden yapılıyor bu işlemler. Dolayısıyla ben yine bu toplumsal yönlendirmenin çok yerinde olduğunu, yani bugün mesela medya, AKP'nin medyası çuvallıyor, tamam. Bir yandan çuvallıyor ama öbür yandan başka medyalar yine aynı devletin kullandığı, yine aynı MİT'in kullandığı öbür medya bu sefer tap yapıyor. Onlar izleniyor. Çünkü bu problem halkta arkadaşlar. Problem bizim insanımızda ve temelde de eğitim problemi var. Dolayısıyla siz ne yaparsanız yapın, eğer insanlar hakkıyla aydınlanmadığı sürece, eğer insanlar open mind olmadığı sürece, yani zihinlerini, at gözlüklerini kırıp, kendi kabuklarını kırıp, kafalarını kaldırıp etrafı, dünyayı okumadıkları sürece yapacağınız her şey boş. Çünkü bir algıya kurban oluyor insanlar. Ben de bunları ekleyeyim.
Evet, bu önemli şey aslında. Faruk'un bahsetmiş olduğu, yayından önce bahsetmiş olduğu bir şey vardı. Faruk, verebiliriz istersen o listeyi. Senin de anlatacaklarını dinlemiş olalım. Buyur, sen başla.
Şey mi diyorsun bu
Dönemsel inceleme raporları, hükümet politikaları ve Ergenekon silahlı terör örgütü soruşturmalarına yönelik hazırlanan bilgi notlarında kimler var, kimlerle çalışmış? Mesela Genelkurmay, onları bir ekrana vereyim kıymetli seyirciler. Faruk'un hatırlayabilmesi için ben daha rahat okuyabiliyorum. Mesela Hürriyet Gazetesi'nden Ertuğrul Özkök, Milliyet'ten Mehmet Y.
Evet.
Yılmaz, Cumhuriyet'ten İlhan Selçuk, Radikal'den İsmet Berkan, Akşam'dan Serdar Turgut, Posta'dan Rifat Ababay, Türkiye'den Fuat Bol, Vatan'dan Tayfun Devecioğlu, Yeni Çağ'dan Hayri Köklü, Orta Doğu'dan Kenan Akın, Hürriyet'ten Yalçın Bayer, Hürriyet'ten, özür diliyorum, Milliyet'ten Fikret Bila, Yeni Çağ'dan Arslan Bulut, Türkiye'den Nuri Elibol. Bunlar o özellikle o dönemde Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından bilgilendirilen, ilk anda temas kurulması gereken isimler olarak yer almışlar. Evet.
Evet, yani dönem dönem Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi ideolojilerine uygun olarak Murat Bey'in de bahsettiği gibi medyayı, medyanın yan unsurlarını kontrol etmek için bir takım insanları eleman olarak devşirip ya da ajan olarak kullanıp medya ve medyanın diğer organlarında kullanmışlardır. Son dönemlerde biliyorsunuz bir dönem web siteleri hakimdi. Sonra online haber siteleri medyaya hakim oldu. Şimdi sosyal medya hakim olmaya başladı. Dolayısıyla bu gibi isimleri her zaman medya sektöründe kullanıldığını, ön plana çıkarıldığını görüyoruz. Bugün de mesela son 10 yıla damgasını vuran belli başlı medya organlarından bazıları, özellikle çarşaf medya ya da ne bileyim ona havuz medyası dediğimiz medyada, evet havuz medyası dediğimiz medyada yer alan bazı kadrolu elemanların özellikle Milli İstihbarat Teşkilatı'na çalıştığını okuyoruz, duyuyoruz.
Havuz.
Kimi zaman da çeşitli özel toplantılarımızda şahit oluyoruz. Bir tanesi mesela çok meşhur bir gazete. O gazetenin istihbarat müdürü şu an hala hazırda Twitter, sosyal medya ve diğer sosyal medya organlarında yazan, zaman zaman gazetede de yorum yapan, devamlı işte Erdoğan'ı kutsayan, devleti kutsayan, aşırı bir şekilde, yani normal, hani bir partili normalde kutsar ama bu bir gazeteci onu aşırı bir şekilde kutsayan ve karşı taraftan herhangi birinin en ufak bir farklı davranışını bir vatan hainlikle açık açık suçlayan, yayınlayan, gazetelerde damgalayan, ifşa eden, kendince fişleyen bir kişi.
Hı hı.
Bir de o kişiye alternatif yine aynı grubun başka bir gazetesi, küçük bir gazetesinde onunla paslaşıp yine aynı şekilde çeşitli haberlere imza atan, resimli, fotoğraflı ya da videolu haberlere imza atan bir diğer zat da var. Bu insanlar mesela ben hatırlıyorum 7-8 sene önce Mehmet Eymür grubunda olan birilerinin yanına gidip biz sizle işte çalışmak istiyoruz, bize yardımcı olun deyip silah ruhsatı alan, belinde silahla gazetecilik yapan kişiler bunlar. Ve karanlık tiplerin ofislerine gidip orada saatlerce oturup işte ne tartıştıkları belli az çok, hani bir çevre ve makam peşinde koşturan insanlar.
Senin bahsettiğin isim şu anda havuzun amiral gemisi olarak da adlandırılan Sabah'ta görevli olan isimlerden biri.
Evet. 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 Aynen öyle. Yani bu kişiler mesela medyada her zaman bu görevleri ifşa ediyorlar, ifa ediyorlar. Pardon, ifşa değil, yanlış kullandım. İfa ediyorlar ve devamlı etkin bir şekilde psikolojik savaşın ya da kendilerince bir harbin içerisinde yer alıyorlar.
Hı hı.
Niye bunu yapıyorlar? Neden yapıyorlar?
Bunu anlamak kolay tabii Murat Bey'in ideolojik bakış açısıyla açıkladığı gibi. Fakat hani çağdaş modern dünyamızda herkesin eşit ve doğru dürüst haber alma özgürlüğünün olduğu bir yerde bu gibi manipülasyonların toplumu tamamen ötekileştireceği, insanları bölebileceği, işte insanları farklı cenahlara sürükleyebileceği, toplumda büyük yaralar açabileceğini bilmemiz lazım ve hükümetlerin, devletin işte modern organlarının bunu bilmesi lazım. Yani bunu bilmeden ama bunu yaparak ideolojik bir hizmete dönüşmüş olması üzücü, acı verici.
Evet. Evet.